Dostluğun Tınısı, Karin ve Melodilerin Sırrı. Bir zamanlar eski bir kasabada Karin adında güzeller güzeli bir kız çocuğu yaşarmış. Karin yaşadığı her anda dünyayı duymaktan çok hissetmek istermiş. Kemanını her eline aldığında sanki ormanın derinliklerine girer gibi ruhu başka bir dünyaya yol alırmış. O dünyada sesler renk alır, melodiler rüzgarla dans eder. Doğa bir senfoni gibi onun etrafında dönermiş. Ağaçların hışırtısı, çiçeklerin zarif hareketleri ve rüzgarın melodisi Karin'in kemanıyla adeta konuşurmuş. Karin'in en yakın dostu ise kedisi Mia'ymış. Mia, Karin keman çalarken her zaman onun ayak ucuna kıvrılıp melodilerin büyüsüne kapılırmış. Her sabah Karin ormana gidip yeni bir şeyler keşfedermiş. Ama bir sabah kemanının telleri ona daha önce hiç çalmadığı bir melodi fısıldamış. Bu melodi Karin'in kalbinde yeni bir heyecan uyandırmış. O sabah Karin kemanını alıp ormanın derinliklerine doğru yürümüş. Gözlerini kapayıp kemanını çalmaya başladığında melodiler ormanı bir ışıkla doldurmuş. Ağaçlar nazikçe eğilip melodilere eşlik etmiş, çiçekler rüzgarda dans etmeye başlamış. Karin çaldıkça sanki her nota ona yeni bir kapı açıyormuş. Bir anda etrafında bir ışık halkası belirivermiş. Bu ışık dans eden bir figür gibi Karin'in çevresinde dolaşıyormuş. Karin kemanını çalmayı sürdürdükçe ışık bir form almış ve bir işaret bırakmış. Yıldız şeklinde bir sembol. Karin'in avucunda parlayan bu yıldız sanki ona bir sır fısıldıyormuş. Bir gün bu melodi tamamlanacak. İşte o gün seni anlayan bir dost bulacaksın. Işığın verdiği mesaj Karin'i büyülemiş. Sanki bu melodi başka bir yerde ve zamanda başka birisinin melodisiyle birleşecekmiş gibi hissetmiş. Karin, keman çalmayı bırakınca orman eski haline dönmüş gibi görünse de o anın büyüsü kalbinde büyüleyici bir iz bırakmış. Karin, Mia'nın yanına döndüğünde yıldızın sıcaklığını hala avucunda hissediyormuş. Mia ona bakarak hafifçe mırlamış, sanki olanları anlıyormuş gibi. Karin kemanını kutusuna koyarken, "Bir gün bu melodiyi tamamlayacak birini bulacağım Mia. O gün kalbimdeki bu sır çözülmüş olacak" diye mırıldanmış.
O gece Karin rüyasında büyük bir sahnede keman çaldığını görmüş fakat sahnede yalnız değilmiş. Göremediği biri dans ederek bir peri gibi melodisine eşlik ediyormuş. Karin'in çaldığı her nota görünmez bir dostun adımlarıyla birleşiyor ve sahne ışıkları onları aydınlatıyormuş. Karin uyandığında rüyanın etkisi hala üzerindeymiş. O melodiyi bir gün tamamlayacak birini bulacağını artık eminmiş. Karin her sabah kemanını alıp ormana gitmeye devam etmiş. Her çaldığı melodiyle yıldız sembolünü hatırlıyor, gelecekte tanışacağı o dostun izlerini arıyormuş. O gün geldiğinde melodiler birleşecek ve Karin'in dünyası tamamlanacakmış. Ama şimdilik melodiler sırrını saklıyor, Karin'i hayallerinde büyülü bir yolculuğa çıkarıyormuş. Mia pencere pervazında sessizce uyurken Karin kemanını alıp bir kez daha yıldızların melodisini çalmaya başlamış. Ve dostluk, melodilerin içinde gizlenmiş bir vaat olarak Karin'in kalbinde yaşamaya devam etmiş. Ve yıllar sonra yaşanan tüm olayların onları bir araya getirmek için olduğunu anlamışlar. Dostluğun melodisi hayatlarının en güzel bestesi olmuş.